Herkese merhaba. Bugün yine bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Pisagor bağıntısı sorusu. Dik üçgenlerde 90 derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Yani A kare artı C kare eşit B karedir. Biz bu teoremi Pisagor teoremi diyoruz arkadaşlar. 70'e yakın ispatı var. Yani 70 çeşit ispatlanmış. Tabii biz bunu değişik bölümlerde ispatını yapıyoruz ama dünyada en çok kullanılan bağıntılardan biridir Pisagor bağıntısı. Herkes bunu ezbere bilir. Peki, kare şeklindeki sarı ve mavi kağıtlar birer köşeleri ve birer kenarları şekil 1'deki gibi çakıştırılmıştır. Kağıtlar şekil 1'deki konumundayken sarı kağıt sabit kalmak üzere mavi kağıt yukarı doğru 2 santimetre hareket ettirildiğinde sarı kağıdın bir köşesi mavi kağıdın kenarının orta noktası şekil 2'deki gibi çakışmaktadır. Orta noktası ile çakışmaktadır. Buna göre şekil 2'de iki köşeyi birleştiren AB doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? A 2 kök 13, B 2 kök 26, C 12, D 15. Şimdi <clears throat> önce şu mavi kareyi yukarıya doğru nasıl hareket ettirmişiz bir görelim. Mavi kareyi yukarıya doğru nasıl hareket ettirmişiz? İşte şurada mavi karemiz var arkadaşlar. Bakın mavi kare. Mavi kare. Bunun aynısını çizdim. Bu mavi kareyi yukarıya doğru hareket ettiriyor şöyle. Yaklaşık şöyle, hatta biraz daha aşağıda şöyle hareket etmiş ve şu şekil elde edilmiş. Ne kadar gitmiş yukarıya doğru? 2 santimetre gitmiş ve de ne olmuş sonra? Sonra şu olmuş. Diyor ki sarı karenin bir köşesi diyor. Sarı karenin bir köşesi tam Mavinin ortasına geldi diyor. Yani şu parçayla <clears throat> şu parça eşittir diyor. Bunu A dersek mavi karenin bir kenar uzunluğu 2A bulunur. A, A. Peki karenin bir kenar, sarı karenin bir kenarına da B diyelim. Peki şu 2A. Bu 2A ise bu da 2A. Bu B ise bu da B. Şu uzunluk B artı 2A. B artı 2A neye eşitmiş bakalım. B artı 2A eşit 17. B artı 2A eşit 17. Peki <clears throat> şimdi şurası 2. Burası 2A ise bizden şu x uzunluğu soruluyor. X uzunluğu. Tabii ki hazır Pisagor'da vermiş ama dik üçgen görünce aklımıza ilk gelen bağıntı Pisagor olmalı. Dik üçgende 3 tane bağıntı var arkadaşlar. Kitaplarda 20-30 tane olmasına bakmayın. Biri Pisagor bağıntısı, biri 30 derece özelliği, biri de muhteşem üçlü dediğimiz bağıntı. Peki Pisagor bağıntısını yazıyorum. X kare eşittir. X kare eşittir 2a'nın karesi artı şuranın karesi. Peki şunun tamamı B. B. Bunun tamamı B. Burası A olduğuna göre burası B eksi A. O zaman bakınız x kare eşit x kare eşit 2'nin karesi 2'nin karesi artı 2a'nın karesi. Demin söylediğim bir daha tekrarlayıp şey yapalım. Bakalım gerekecek mi o? Şurası B. O halde şu da B. Bakınız şu B. Bu da B. Şurası A olduğuna göre B eksi 2 eşit, B eksi A eşit 2'ymiş. B eksi A A eşit 2'ymiş. Bu iki denklem birbirine ne de çok yakıştı değil mi arkadaşlar? Şu iki denklem. Neye yarar bu iki denklem? A'yı ve B'yi bulmamıza yarar. Gerçi bizim B'ye ihtiyacımız yok ama A'ya ekmek gibi, su gibi ihtiyacımız var. Peki A'yı bulmak için bu iki denklemden birincinin her iki tarafını eksi 1 ile çarparsam, eksi 1 ile çarpar ve taraf tarafa toplarsam bu ikisini, B'ler gitti. 3A eşit 17 eksi 2 yani 15. Buradan 3A 15 ise A'nın 5 olacağı aşikardır. Şimdi bulduğum değeri yerine yazıyorum. Bulduğum değeri yerine yazıyorum. X kare eşit 2'nin karesi 4 artı 2'nin karesi 4 çarpı A'nın karesi. A'nın yerine 5'i yazarsam 4 artı 4 çarpı 5 kare yani 100. 104 sayısı tam kare değil. Zaten cevaplarımızda tam sayı değil. Eşitliğin ilk tarafının karekökünü alırsam mutlak değer x eşit karekök 104. 104'ü 4 çarpı 21 yazar. 4'ü dışarıya şöyle yazar. 4 çarpı 21 yazıyorum. Tam kare olanları ayırıyorum yani. 4 karekökün dışına 2 olarak çıktı. Ne oldu? Mutlak değeri 2 kök 21 olan sayı kaçtır? Bir tanesi sıfırın solunda, bir tanesi sıfırın sağında. O halde 2, bu 21 mi 26 mı arkadaşlar? Düzeltiyorum. 4 kere 21 84'e de şunu hemen düzeltelim arkadaşlar. Bu 4 kere 20, 4 çarpı 21 değil. 4 çarpı 26. Düzeltiyorum.
Tabii tekrar edelim, işlem hatası herkes her zaman yapabilir. Onun için daha dikkatli olmak gerek. 4 çarpı 26. Acele yapayım derseniz böyle olur. 26. O halde burada iki tane değeri var x'in. Bir tanesi eksi 2 kök 26. Bir tanesi de artı 2 kök 26. Bir sayının mutlak değeri demek sayı ekseninde sıfıra olan uzaklığı demek. Peki x burada uzunluk olduğu için uzunluk negatif sayı olamayacağından doğru cevabımız pozitif olan yani 2 kök 26 değeridir. Yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar.